İyi bak, vurdururlarsa alırız ama. Aha! Hadi lan! Hadi Eni! Hadi Eni! Al. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MEKA pilotu kasıyoruz. Tertemizinden. Lila Nebulo'ya düştük. Ben de bir tane Fizz aldım. Dedim ki neden MEKA pilotu kasmayalım? 10 IQ'luk neden bir kere de biz yapmayalım diye. Hemen dedim ki bir MEKA pilotu kasayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Keyifli izlemeler arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi MEKA pilotu. Hocam vur bakayım. Vur bakayım. İlk defa yaptığım için hiç bilmiyorum. İnanır mısınız bak. Ne kadardır şu oyunu oynuyorum. İlk defa yapıyorum. Bunlar alabilecekler mi acaba burayı ya? Bakalım. Oo, Fizz çok güzel vurdun hocam. Hocam hadi al uluşunu be. Lu alamazsın ki, nasıl alacaksın ki? Neyse, güzel güzel güzel. Evet, bakalım ne olacak. Uf. Abi casuslar da güzel vuruyor arkadan, güzel oyalıyorlar. Bayağı güzel oyalıyorlar. Önde de zaten çatara patara hallediyor. Aslında hiç fena değilmiş ha. Hadi bakalım. Vur oğlum bir ulti. Vur oğlum MEKA. Çok güzelsin. MEKA deli ulti atıyor yalnız ha. Darma duman. Hadi oğlum. Vur bakayım abi bak. 10 IQ'luk şey. Komp. MEKA yapıyorsun bitiyor. 10 IQ hocam. Bu kadar basit. Hadi bakayım oğlum, atlayın casuslarım, siz adamsınız. Casuslar atlıyor, MEKA önden saldırıyor. İşte ben oha, oha. Ne yapıyorsun hocam? Sakin ol. MEKA ne yapıyorsun? Kendine gel, kendine deli. Ha kanka? Hop gidiyoruz bakalım bu el ne olacak, nasıl olacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakayım oğlum. Vur bakayım MEKA. Uf, ne ulti atıyor bu MEKA. Hadi bakayım. Oy oy oy. Aldık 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 mı la? Alırız alırız biz burayı, aldık aldık hocam. Al, temiz. Temiz temiz. Uf. Mükemmelsin ya.
Ver eni. Eni üçledik. Eni 3. Eni 3. Bunun şerefini aratacağım. Git bakayım sonra, gel bakayım. Eni 3, hadi bakayım. Oğlum niye patlamadın? Allah Allah. Sen patlamazsan biz maç kazanamayız. MEKA. Nasıl patlamıyorsun? Kafayı yiyeceğim, patlaman lazımdı. Aman ya. Deli olacağım. Hadi MEKA, vur MEKA. Ulan MEKA, vur lan. Lan vur. Hadi MEKA, hadi MEKA. Vur MEKA. Helal olsun lan sana. MEKA mısın lan birader? Lan birader MEKA mısın lan? Oo, Rubin'imi alamıyorum. Kitlesem mi acaba? Hayır, kitlemeyeceğim. Hadi bakayım Mekam. Mekam burayı, aa, Mekam'ı kaldırdılar lan. Sıkıntı ha. Casuslar halledemedi arkada kimseyi. Ulan be, bu kötü oldu ha. Alır mıyız böyle bile olsak ha? Çok şu alamayız ki aga, nasıl alır? Enimiz tamam eyvallahsın da. Yok yani, olmaz ki. Sağlık olsun, sağlık olsun. Çok güzel, ortadan bir tane kazik saldık. Kazix'imizi de üçledik. Oh temiz. Oyun sonunda bir tane Fizz verdi. Tamam. Hadi Mekam, burayı darma duman et Mekam. Burayı darma duman et Meka, güveniyorum sana. Hadi bebeğim. Oo, nasıl patladı. Ah, ama yenildik mi? Yenilmeyelim be. Vuralım bir tane daha ulti be. Hadi be. Oo, bir tane daha ulti attık. Çok güzel Mekam be. O hayvan gibi ya. Bakar mısın? Hay böyle. Olo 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 olo. Ah, şey gibi ya. Dinozor, dinozor. Amına koyayım, nasıl öyle? Sizin şansınıza güvenip aratıyorum. Bir tane Fizz bekliyorum. Bir tane Fizz. Gelmez ki, sizin de şansınız yokmuş. Tüh. Haydi bakalım oğlum. Vur MEKA. Uf MEKA be. MEKA vur oğlum. Of. Böyle dünyayı alev alev yaktı bildiğin ha. Arkadan da bizim şey Kha'Zix halletti hepsini. Uf, MEKA ne kadar güçlü ya.
Herkes 10 IQ 10 IQ diyordu, ben inanmıyordum. Harbi 10 IQ. Beyin çalıştırmana gerek yok. Ama koca lanet bir şey böyle kocaman. Benim babaanneme böyle der. Koca lanet. Evet, şimdi civa yapalım bir tane. Civa, civa ha. Fizde mi yapalım? Evet. Fizde yapalım. Fizde yapalım civayı. Cive mi? Civa. Hadi sizin şansınıza hadi. Ver lan bir şey ver artık. Fiz ver, fiz, fiz. Deli olacağım, deli olacağım. Bir fiz vermiyor, bir fiz, bir fiz. Meka vur oğlum. Oy, uşağım nasıl vuraysın sen? Ah be, keşke büyü direnci de kassaydık ha. Tüh. Hiç büyü direncini hesap etmedim bana. Bileydim kasardım. Neyse. Rumble. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Bir fiz bir şako vereceksin ya. Haydi bakalım. Hadi bakalım mekam. Hadi bakalım. Vur bakayım meka, vur bakayım ultini. Oo meka be. Olmadı. Bu el olmadı meka. Bu el olmadı bence. Oldu mu yoksa? Olmadı, olmadı. Bu el olmadı. Ben kabul ettim olmadığını bu el. Çünkü adamın şeyi falan cidden güçlü yani böyle. Harbi güçlü. Tüh. Sonunda Shaco'yu ikileyebildim. Şükür edeceğim. Bir de Fizz ikilesem başka bir şey istemiyorum. Level alsam yerine koyacağım. Oyun case'i vermiyor, deli olacağım. Sonunda ortadan da olsa bir Fizz bulabildik. Şükürler olsun. Güzel, Rumble da 2. Artık level basabiliriz. Evet, hadi bakalım abi ya. Civamız vardı bizim. Bu mekaya item verince gidiyor muydu item? Ne kadar saçma ya. Ya deli etti ha. Ciddi ciddi mekaya item verince civa item'ı gidiyor mu şaka maka? Gerçek olamaz abi bu herhalde ya. Ya bu gerçek olamaz ya. Evet, oyun sonunda bir case'i verdi. Alalım hemen, üçleyelim hocam. Tamam, case'e de hiç yatırım yapamamışız. Neyse siktir et. Böyle oynayalım, ne yapalım. Haydi bakalım. Buraya ne yapacağız? Bunun civası yok. Biz bunu alırız muhtemelen. Bunun civası yok. Ama civası sersemi stun'ı tanı yok. Bu her türlü bu adam bizim kardeşim. Easy peasy. Bye bye. Level aldık da ne koyacağız bilmiyorum kanka hiç.
Bakalım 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 ne olacak bizim halomuz. Hadi bakalım şunu alalım. Paracıklar paracıklar gıcır gıcır paracıklar ver oğlum. Ver bakayım kritik vuruşu kime verelim biliyor musun? Casey bunu hak etti. Oyun başından beri başımızda yanı başımızda duruyor. Al Casey'i. Buradan şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir kere değiştirdik hocam. Asi uzay gemisi koyacağız. Ha, dur şu Rumble girmiş. Şu Rumble çıkartalım. Tamam. Asi uzay gemisi kalsın orada. Hadi bakalım kanka. Neler olacak görelim. Bam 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 vurabildik mi? Hadi Meka. Haydi Mekka, haydi Mekka, haydi. Haydi oğlum. Aldın sen onu, aldın Mekka, aldın. Bu arada ciddi ciddi ilk defa Mekka yapışım. Bir daha kullanır mıyım? Kullanmam. Çünkü 10 IQ. Kanka kusura bakma ya. Haydi bakalım. O deminki savaştığım benim arkadaşımdı. Üzüldüm gittiğine ama yapacak bir şey yok. Bir tane daha Rumble verdi. Bir Rumble daha verir misin hayatım? Bir Rumble daha vermez misin balım? Çiçeğim. Bir Rumble daha ver. Kaldık son 3'e, bakalım oyunu alabileceğiz mi? Ben de hiç bilmiyorum. Garen'imiz vurursa alırız. Vur bakayım Garen. Helal olsundan Garen. Garen bir düz kılıç atıyor, bir ters kılıç. Oha. Adam çoget 3 demiş lan. Ben vallahi görmemiştim. Görsem alır mıyız alır mıyız etmezdim ki. Aldık mı lan yoksa? İyi vurdururlarsa alırız ama. Aha! Hadi lan! Hadi Eni! Hadi Eni! Aldık. Hadi siktir git. Eğlenmedi tüh. Hadi Garen. Hadi aslan parçası. Hadi. Hadi Garen. Yak alamadık mı? Aldık mı? Oha oha. Trash çok fazla adam çekti. Çok çekti hem de aşırı fazla çekti. Hadi bakalım.
Şimdi buna sonsuz karanlık özelliği hop bunu da koyarsak 3 sonsuz karanlığımız. Zaten son 2'ye kaldık. Hadi bakalım. Hadi bu sefer çok umutluyum. Hadi oğlum. Hadi vur bak bu sefer 3 sonsuz karanlığımız var diyecektim ki adamın şeyi çok. Hadi oğlum. Hadi. Ah ulan be. Canın sağ olsun. Geçmiş olsun. İkincilik geldi. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi kendinize çok iyi bakın.